Ruhum ateş, yoksa o gözler mi ıyordu. Bilmem bu yanım da ne biçim koruna tutuştur. Pervane olan kendini gizler mi hiç aydın? Sen istedin ondan bugün far tutuştu. Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alem? Bilmem bu yanardan ne biçim korla tutuştu? Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alem? Bilmem yanardı Ne biçim korla tutuştu Pervane olan kendini gizler mi alevden Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu Pervane olan kendini gizler mi alevden sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Senden ışık alsa da bir renge bürünsen, ay tez tebii kendine yerler sürünsen, her şey sildi kayboldu kendine zarfı, yalnız o yeşil gözlerinin duygusun. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünsen. Ay secde edip çehrene yerlerde sürünsün. Her şey silinip kayboluyorken nazarından yalnız bu yeşil gözlerinin nuru görünsün. Ey sen ki kül ettin beni olmaz yakışınla. Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince. Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm haz verince Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm haz verince Şimdiki azgın devir rüzgarlara attım gözlerle günah işlemenin zevkini tat. İçimdeki azgın devi rüzgarlara attım gözlerle günah işlemenin zevkini tat. Gözler ki birer parçasıdır sen de iradın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın Vur şanlı silahınla gönül düzensin Sen öldürüyorken vururken de yütersin. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla yüzünden, hasret sana ey yirmi yılın taze baharı Vaslınla da bilmez yine bağrındaki ağrı Dinmez gönülün tapmanın aşkın sesidir bu Dinmez ebedi özdeyişin bestesidir bu Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı Görmek seni ukbadan eğer Mümkün Olaydı Dünyayı Boğup Mahşere Döndürse Denizler Tek Bendeki Volkanları Söndürse Denizler Hala Yaşıyor Gizlenerek Ruhuma Kabil İmkanı Bulunsaydı Bütün Ömre Mukabil Sırretmeye Elden Seni Bir Perde Olurdum Toprak Gibi Her Çiğnediğin Yerde Olurdum Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirden de bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir, gözle görülmez bu güzellik.